Değerli dinleyiciler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir kez daha. Hak ile başladık söze, muhabbetimiz gelmesin göze diyerek sizlere bugün bir Allah dostundan, Allah halilinden bahsedelim. Halilullah'tan bahsedelim. E, herhalde anladınız. Hazreti İbrahim peygamberden bahsediyoruz aleyhisselam. Hazreti İbrahim'in hayatı, kıymetli dinleyiciler, hayatının büyük bir kısmı vaktiyle Mısır halkının başında Kenan oğlu Nemrut adında zalim ve sapık bir hükümdara karşı açmış olduğu yılmaz mücadeleyle geçiyor. Bu büyük peygamberin Mısır'a vararak orada mücadeleli bir hayat sürdüğünü şu ayeti kerimeden anlıyoruz. İbrahim şöyle dedi: Rabbimin beni hidayet yoluna eriştireceği yere Mısır'a gideceğim. Saffat suresinin doksan dokuzuncu ayeti kerimesi efendim. Kur'an'ın bir ayetindeki ilahi ifadeden öğrendiğimize göre kendisini haşa tanrıların en ulusu sanan ve kulu kölesi bildiği insanları nefsani hırslarıyla zalim saltanatının esiri ve mahkumu olarak yaşatan çılgın Nemrut, İbrahim peygamberin gönülleri tek olan Allah'a ısıtan güçlü soluğunun yalancı saltanatını temelden sarsmaya başladığını anlar. Böylece de İbrahim Nemrut mücadelesi bayrak açar. Hürriyete, hakikate ve nura susamış ruhların akın akın Allah elçisinin safına katılmaları karşısında her türlü yıldırma metodunu denemeye girişen zorba hükümdar, son olarak Hazreti İbrahim'i büyük bir ateş yaktırarak içine atar. Fakat bu denemesinde de başarısızlığa ve hayal kırıklığına uğrar. Çünkü yardımı her yere erişen sınırsız kudret sahibi Allah Celle Celaluhu ateş yerini nadide bir gül bahçesi haline çevirir. Bu başarısızlığından ve hayal kırıklığından sonra zorba ve küstah Nemrut başka bir metot denemesine kalkışır. Zorba hükümdar bütün yol ve kavşak noktalarına diktiği vergi memurları aracılığıyla oralardan gelip geçen güzel kadınları toplattırır. Memurlar yoldan geçen kadınlara bakarak güzellerini seçmekte ve kırbaç darbeleriyle zorla, zor kullanarak erkeklerinin elinden almaktadırlar.
Efendim işte bu yolculuğu sırasında aynı küstah ve zorba memurlar İbrahim Peygamber'in eşine de bakarlar. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Sare annemiz devrinin en güzel ve cazip hanımefendilerinden biridir. Hatta kesinlikle söyleyebiliriz ki o devirde böylesine tabii güzelliğe sahip bir ikinci kadın göstermek mümkün değildir. Daha önceden zalim hükümdarın bu çirkin ve vahşi tabiatını öğrendiği için karısı Sare'yi kilitli bir sandıkta saklayan İbrahim'in sevgili eşini şımarık memurlar sandıktan çıkararak "Bu kadın tam hükümdarımıza göre" diyerek haşa münasebetsiz şakalar yapmaya başlarlar. İki cihan güneşi Hazreti Peygamberimizin atası olan İbrahim Peygamberse "O benim eşim değil, kız kardeşimdir" diyerek gözleri önünde namus ve şerefine uzanan kinli ellerden uzaklaşmak istiyordu. Fakat boşunaydı. Midesiyle hükümdarlarına af buyurunuz sadık bir köpek gibi bağlı bulunan o memurlar belki büyük bir mükafat koparırız ümidiyle Sare annemizi yakaladıkları gibi doğruca canavar ruhlu Nemrud'un kinli ve vahşi ellerine teslim ediverdiler. Bu sırada Yüce Allah Celle Celaluhu Hazreti Peygamber'in kalp gözünü tamamen açmıştı. O da zorba hükümdarın güzel eşi Sare'ye karşı yaptığı bütün hareketleri saniye saniye sarayın dışından izlemekteydi. Sare'yi gören zorba Nemrut'sa onun çekici güzelliği karşısında adeta çılgına dönmüş ve kuduran arzu ve ihtiraslarıyla ona dokunmak istiyordu. Hazreti İbrahim ise bu durum karşısında hanımına musallat olan bu zalim hükümdara beddua ediyordu. O anda değerli dinleyiciler, ellerine ve bacaklarına birdenbire inme inen Nemrut ne yapacağını şaşırmış ve şehvetten kan bürümüş gözlerine bu kez korku ve çaresizlik eklenmişti. Bu duygularla Sare annemize "Sen sihirbazsın, benim ellerimi ayaklarımı bağladın, sana yaklaşamıyorum" diye avazı çıktığı kadar bağırıp feveran ediyordu. Bu acı bağırışlara daha fazla dayanamayan Sare gerçeği ortaya döktü ve bunu şu sözleriyle dile getirdi efendim. Ey zorba hükümdar! Ben sihirbaz değilim ama Allah'ın dostu İbrahim'in eşiyim. O yüzden bana dokunmaya hakkınız yok. Zaten eşim İbrahim de bana uzanacak ellerinizin ve ayaklarınızın kuruması için bedduada bulundu.
El ve ayaklarınızın kuruması bundan ileri geliyor. Eğer tövbe edip Allah'a yönelirseniz, elleriniz ve ayaklarınız yine eski haline dönecektir. Değerli dinleyiciler, çaresizlik içinde Allah'a yalvarıp yakaran Nemrud'un elleri ve ayakları hemen o anda eski halini aldı. Sonra Sare'ye baktı. Yine birden şehevi arzuları kabarınca dayanamayıp sarkıntılık etmeye kalkıştı. Bu defa sarkıntılığın cezası olarak Cenab-ı Allah Nemrud'un gözlerini kör etti. Yine büyük bir şaşkınlığa kapılan Nemrut birden tevbe etmeyi hatırlayarak gözlerine kavuşturması ve kararan dünyasını aydınlatması için Allah'a niyaz etti. Tövbesi ve duası kabul olan Nemrut yine eski aydınlık dünyasına döndü. Şunu hemen ifade edelim değerli dinleyiciler. Bu hadiseler zorba Nemrud'un aklını başına getirmemiştir henüz. Gözlerini tekrar o eşsiz güzelliğe sahip olan Sare'ye diker. Niyetinin cezasını bütün vücudunun azalarına inme inmesiyle öder. Fakat üçüncü defa gerçekten tövbe eder. Sare'ye hiç dokunmadan eşi Hazreti İbrahim'e teslim eder. Efendim Hazreti İbrahim'den çok çok özür diler. Samimi gözyaşları döker, bağrını pişmanlıkla dağlar. Yüce Allah da bunun üzerine bütün vücut azalarını eski haline getirir. Böylece de bir yandan namusuna ve şerefine leke düşürmeden bütün temizliğiyle kavuşarak, diğer yandan da zorba hükümdarın çirkin ve arsız hakaretlerini kırarak Hazreti İbrahim aleyhisselam çifte muvaffakiyete erişmiş olur. Efendim, kıssanın burasında bir inceliğe dokunmadan geçmemek gerek. Sare annemiz güzel ve namuslu bir hanımdır. Allah dostluğunu hak eden İbrahim peygamber Sare'ye son derece tutkundur. O yüzden de Yüce Allah Celle Celaluhu Sare'yi Nemrut'un çirkin tecavüzüne uğramaktan korumuştur. Hatta hayatı boyunca Sare'ye hiçbir yabancı el dokunamamıştır. Değerli dinleyiciler, zorba hükümdar Nemrut, bütün vücut azaları eski haline alıp tam sıhhatine kavuşur kavuşmaz, Hacer adında genç bir kadını getirerek Sare'ye hediye etti. Sare de bu genç kadını eşi İbrahim'e hibe etti. Ardından da, ey İbrahim, senden çok çok özür dilerim. Çünkü benim yüzümden çok üzüntü çektin. Bundan böyle sakın üzüntüye düşme. Çünkü Yüce Allah Celle Celaluhu aramızdaki perdeyi kaldırmıştır.
Bunca zahmet ve sıkıntılara karşılık da şimdi sana bu hanımı hediye ediyorum der. Netice olarak zorba hükümdar Nemrut, tanrılık iddiasında bulunmanın bu duygusunun mahsulü olan ve ta namus ve şereflere kadar uzanan zorbalıklarının Yüce Allah'ın bir imtihanı olarak ellerinden, ayaklarından, gözlerinden ve daha sonra tüm azalarından olmaktadır. Onları kaybetmektedir. Buna karşılık Sare annemizin güzelliğine ve Hazreti İbrahim peygamberin de bir peygamber olarak her konuda Allah'ın sınırsız yardımına mazhar olmasına rağmen Sare annemiz doğruluk ve dürüstlükten ayrılmamakta, İbrahim peygamber de aleyhisselam alçak gönüllülüğü elden bırakmamaktadır. Efendim bugünlük bize ayrılan sürenin nihayetine geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Tekrar görüşmek temennisiyle. Hoşça kalınız. Kalınız.